Başkent yıllar sonra kürek yarışına ev sahipliği yaptı. Ankara'da yaklaşık yirmi yıl sonra ilk kez düzenlenen kürek organizasyonu olan Gençler Türkiye Kupası ve Deniz Küreği Türkiye Kupası yarışları sona erdi. Türkiye Kürek Federasyonu tarafından Mogan Gölü'nde düzenlenen yarışlara otuz üç kulüpten yedi yüz elli sporcu katıldı.
Kürek her yerde diye bir sloganla çıktık seçimden sonra ve e, bütün ülkede her yerde yarışlar yapmak istiyoruz. Küreği tanıtmak istiyoruz. Bunun için tabii başlanacak en önemli yer Ankara dedik. Ve yirmi yıl sonra buraya döndük. Ankara'nın çok eski ve köklü bir kürek kültürü var. Onu tekrar yaşatmak istiyoruz. Tekrar artık o eski yıldızı haline geri döndürmek istiyoruz. Ankara bu konuda inanılmaz elverişli. E, bütün bu arada bakanlığımıza, il müdürlüğümüze ve belediyelere teşekkür ediyorum. Herkes çok pozitif ve çok yardımsever. Tabii bu sebeple de organizasyon e, mükemmel denebilecek seviyede çok güzel geçti. Herkes çok memnun. Kazanan ekipleri kutluyorum. Kaybedenlere bir dahaki yarışta daha bol şans diliyorum.
Yarışlarda dereceye giren sporculara madalyaları düzenlenen törenle verildi.